Hastaya teşhis kondu ve hasta meme kanseri. Bu durumda hastamızı neler bekliyor? Ee, sonuçta kanser tedavisi artık ülkemizde de hani multidisipliner bir yaklaşımla yapılıyor, bunu biliyoruz. Ee, burada hastamızı neler bekliyor? Ee, kısaca isterseniz ona, ondan bahsedelim.
Tabii, tabii. Şimdi tanı konduktan sonraki süreç aslında ilk e, evreleme oluyor. Yani hastalık memede mi sınırlı bir hastalık, memenin dışına yakın yakın bölgeler, örneğin koltuk altındaki lenf bezlerine gitmiş mi ya da oraları da aşmış başka organlara gitmiş mi diye biz bir evreleme sürecinden geçiyoruz. Bunlar değişik tetkiklerle, tomografilerle, M R'larla, P E T'le değişen şekilde tarama yapıyoruz. Çünkü ilk adım hastalığın evresini bilmek.
Evet.
Hastalığı burada üç ayrı evreye ayırabiliyoruz biz bu yaptığımız şeylerle. Erken evre, ileri evre ve bir de ortada lokal ileri evre dediğimiz bir evre. Erken evre ameliyatı yapıp tümörü çıkarıp ondan sonra yanına gerekli ek tedaviler varsa eklediğimiz evreye diyoruz. Tümör kolaylıkla çıkarılabiliyor. E, metastatik yani ileri evre dediğimiz zaman sadece meme değil, meme dışında vücutta başka organlara gitmiş e, halinden bahsediyoruz. Bu kemik olabilir, karaciğer, akciğer olabilir örneğin. E, bir de bu ikisinin arasında bir evre var. Aslında tümör var ama vücuttaki organlara yayılmamış, hala sadece memede fakat çok büyük, koltuk altındaki bezelere de gitmiş. Bu durumda bazen önce ameliyat yapmıyoruz. Baştan e, tedavilerimizi verip bu tümörü küçültüp ondan sonra cerrahiye verebiliyoruz. İşte bu evreye de biz lokal evre diyoruz. Demek ki ilk basamak evrelemeyi yapmak. E, bu arada ikinci ve en önemli basamakta biz yaklaşık iki binli yıllarda meme kanserinin bir moleküler sınıflaması var. Bütün tedavilerimiz neredeyse onun üzerine kurguluyoruz. O da şu: bir meme tümöründe hormon reseptörlerinin, yani östrojene e, bağlı olarak gelişmesini gösteren şeyler bunlar. Hormon reseptörleri, östrojen, progesteron reseptörünün olup olmadığı. Bir başka meme tümörüne özel bir protein var, H E R iki. Bunun olup olmadığı ya da bu iki yoksa bu, bu tümöründe özel adı var, üçlü negatif tümör diyoruz. Bu üç gruptan hangisine giriyor ona bakıyoruz. Çünkü bu üç ayrı grup için farklı farklı tedavi şekilleri var. Sadece kemoterapi değil, işte östrojene duyarlı tümörlerde ağızdan hap olarak verebildiğimiz antihormon ya da endokrin tedavi dediğimiz tedaviler var.
Evet.
Ya da e, akıllı ilaç tedavileri var. Yani sadece o tümörün bir özelliğine e, bakarak e, yönlendirilmiş, hedeflenmiş tedavilerimiz var.